Ben herkesi bu inci kefali gerçekten dünya harikası olan, bölgemizde olan bu balık göçünün herkesi davet ediyorum. Görmesi gereken bir şey. Bu dünya harikası bana göre. Biz kendi ülkemizdeki, kendi ilimizdeki, bölgemizdeki bu şeyi iyi pazarlayamıyoruz. Bize düşen görev hepimize, yetkililere bu güzel harikamızı, doğa güzelliğimizi, inci kefalimizi, balık göçümüzü dünyaya, ülkemize anlatmak. Başta ülkemizdeki insanların buraya gelmesi gerekiyor. Ondan sonra da dünyadaki tüm dünya ülkelerine tanıtıp buraya çekmemiz lazım. Bizim görevimiz o. Buna sahip çıkmamız lazım. Bu bana göre güzel bir tesis yapıldı ama yetersiz. Daha da büyüğünü, daha genişini, daha iyini yapabiliriz ve pazarlama ağına girmemiz lazım. Van Gölü Havzası'ndaki Van, Bitlis bu bölgedeki bütün ilçelerle beraber bu güzel harikamızı, doğa güzelliğimizi tüm dünyaya pazarlamamız lazım. Amacım o. Sizlere de teşekkür ediyorum. Değil mi? Evet dedim. Yani adam Sivas'tan arıyor, Trabzon'dan yapıyor, pazarlıyor, gidiyorsun ya hiçbir şey de yok.
Bitlis'ten geldim. Ee, ismim Kübra Açar. Bu güzel, bu, bu güzelliği ilk defa keşfettim. Erciş'teyim. Ee, Balıkbendi diyorlar buraya. Harika. Muhteşem bir atmosfer burada. Atmosfer var burada. Herkesin gelip görmesi lazım. Ee, bir balıkların zıplayışını, e, martıların nasıl onları alıp da bir lokmacıkta mideye indirdiklerini herkesin görmesi lazım. Muhteşem bir görsel burada mevcut. Çıkıp çıkıp gelin.
Oldukça bir doğal bir güzel. Gökyüzünde uçuşanları mı anlatayım? Suyun içinde balık kapanları mı anlatayım? Buraya gelen, gelen ayrılamıyor buradan. Doymuyor bu güzelliğe.